Haberleri duymuşsunuzdur, eminim. Hey, başarı cesur olanların yanındadır. Başarı sadece şanslı bir azınlığa ait değildir. Hayallerini kurmaya, inanmaya ve harekete geçmeye cesaret edenler içindir. İstediğiniz hayatı hayal edin. Canlı bir şekilde gözünüzde canlandırın. Şimdi onu yaratma gücünüze inanın. Hayaller ve gerçeklik arasındaki köprü nedir biliyor musunuz? Hareket! Attığınız her adım ne kadar küçük olursa olsun sizi hedeflerinize yaklaştırır. Mükemmel anı beklemeyin. Şimdi harekete geçerek anı mükemmel hale getirin. Unutmayın, cesaret korkunun olmaması değildir. Korkuya rağmen o adımı atmaktır. O halde ayağa kalkın, derin bir nefes alın ve hayallerinize doğru atlayın. Gelecekteki kendiniz size teşekkür edecek. Başarı cesaret ister. Harekete geçin.